Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en de, ya değerli bir tane bal balık tutacağız. Ya en değerli balığı tuta, tutu, tutmaya çalışacağız. Şimdi buradan ilk önce olta alalım. Tamam. Oltamızı aldık. Nerede yapalım? Bence burada çok olmuyor balıklar. Ben şuralara gitmeyi düşünüyorum. Şuradan atmayı düşünüyorum. Burada böyle bence daha güzel balıklar vardır diye düşünüyorum. Güzel bir yere attık. Oo, hemen geldi. Bence güzel. Güzel bir şey. Güzel bir şey olduğu belli. Ama öyle bende olan petlerin çıkması ya balıkların çıkmasını istemiyorum bu arada. Büyük ihtimalle nadir balık çıkacak abi, baksanıza. İlkten, ilkten böyle güzel bir tane balık çıkarıyormuşuz. Ben ahtapot yok mesela. Bende ahtapot yok. Ahtapotun çıkmasını isterim. Balık ne kadar hızlı. Ebelemece oynuyoruz sanki balıkla. Uf. Hadi gel. Ya gelsene. Bir saatte tut. Tutuyorum abi balık. Kötü bir şey gelirse uçarım ekranın üzerine ya da bende olan. Geldi. Lambuka. Hmm. Destansıymış. Güzel, bence güzel yani. Bende olma. Ben şimdi balıklarıma... Yani balıklar nereden gösteriliyor? Oh, oha. Durun. Balıklar büyük ihtimalle eşyalardan. Ay. Büyük ihtimalle eşyalardan gözüküyor. Bakın. Bu kadar böyle balığım var. Deniz yıldızım var. Hmm, palyaço balığım var. Şunun adını unuttum. Böyle balıklarım var. Şu lambuka da yeni çıktı. Keşke balıkları da binek yapabilseydik. Hayır, asla bir balığımı silmeyeceğim de konfetileri sileyim. Uf, silinmiyor. Gıcık oyun. Tamam. Güzel. Güzel, okey.
Tamam. Şimdi buradaki pastalar bu hmm, iki bin on dokuz, bu iki bin yirmi, bu iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. Başka pasta nerede? iki bin yirmi üç. Do- doğru saymıyorsam özür dilerim. Ha, pardon. iki bin on dokuz, iki bin yirmi. Hayır ya, doğru saydım. Neyse. Tekrar. Burada okul açıldı. Hisler nasıl? Şuradan bir, bir kere de atmayı deneyeceğim. Bir kere sabret. O güzel attım, güzel attım, güzel güzel. Öyle güzel. Öyle çok kaçan bir balık istemiyorum. Maşallah dediğim on saniye durmuyor ya. Hadi gel. Neyse artık. Ahtapotmuş. Herkesin vardı, bir benim yoktu, yok. Yok. Aşkımız yıkılırdı. Ne geldi? Pirhanna balığı. Yeni. Bende yokmuş. Güzel. Şimdi şuradan şunu atıyorum. Güzel güzel attım. Bu son balık atışımız olsun. No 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 lo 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 Hmm. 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 Yıldızların altında. Bir voksel, oh git. Bende çok voksel balık var. Git. Evet arkadaşlar. beş dakika olmuş bile. Görüşmek üzere dansı yapalım. Şurada. Görüşmek üzere.